Let the darkness take control.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Şimdi bir el arena atacağım. Sonra ee, halledeceğim. Yani arena, arena atmayı düşünmüyorum. Arkadan vuran mı var? Ne oluyor ya? Tamamdır. Hop. Yok, öldüremedik. Efekt yok nedense. Aa, mermi değiştiriyorum diye sandım ya. Aa, ne oldu? Heh. Bugün sıkıntı var ya. Allah Allah. Bizim arkadaşlar sağ olsun yardım ettiler. Hop. Aa, görmedim ya. Her neyse, dokuz kilimiz var, iyiyiz. Sessiz kaldım birazcık. <laughs> Yalnız arkadaşlar dün video çekmemin sebebi unutmuşum video çekmeyi. Bir ara dedim yok şey çekeyim. Ama işte bir insan bir süreden sonra unutabiliyor. Aa, çok iyi taktik yapmış. İşte ben de dediğim gibi unuttum. Ama YouTube'u bırakmak kötü işte. O da. Aa. Boşu boşuna sıkıyor. Ben bir M dördün skobunu değiştirmek istiyorum. Polo takacağım hemen. Canım çekti. <laughs> Abo. İşte o yanlış oldu. Bizim ev basmış bunlar. Malum tüm killer de bende. Hop. Ah. Bir kişiyle ilgilenince diğeriyle ilgilenmek zor oluyor. Lan. Lan hadi be.
The red team is about to win. The red team is unstoppable.
Ya o kadar vurdum ya. Her neyse. Canım az. Çıkmamam gerek. Hop. Yok, on dört kill'le bitirdik. İyi bence. Şimdi değiştireceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi Runic güçe girdim tabii ki de. Buradan şeyleri toplayacağım. Bir ara video çekmiyordum. Ee, buraya geldim. yirmi kill ile bitirmiştim. Tabii videoda değildim. Evet, buradakinin hepsini aldık. Şu takipten çıkalım. Şimdi bizim atlayacağımız yer arkadaşlar. Nereye atlayalım? Şuraya atlasak daha iyi. Aynen buraya atlayalım. Şu tarafa hemen atlayacağız. Çok kişi atlayacağını çok iyi biliyorum. Evet arkadaşlar. Dedim oraya atlamayayım. Şurasıydı. Buraya atlayacağım.
İnşallah sıkıntı olmaz. Çünkü kalabalık bir yer biliyorsunuz. Ama dayanırız. Belki o da. Yani daha hızlı gidebilsek daha iyi ama gidemiyoruz. Çok erken açmadım ya. Baba oraya atladılar, o yüzden biz de şuraya hemen konarız kardeş. Hop. Ne varsa ver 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 ver. Hadi lan çık. Heh. Silah bulduk. S on iki K. Hemen attılar fişek bulup ya. Lan. Hemen şuraya atlayacağım. Nasıl vuruyor ya? Buradan kaçmam gerek. Ses var. Hemen şöyle. İşaret fişeği var. İşte atan buymuş. Şurada adam var. Tamamdır bu da. Ver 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 ver. Şu an pompalı ile iyi gidiyoruz. Şeyin mermisi yok herhalde. Aynen. Ben şöyle atalım. Evet, şurada bir silah var. Evet, bunu alalım oto. Lan. Her neyse, bir şans daha var. Nasıl olsa. Nerede bu adam? Bakalım beni vurabilecek. Evet, yakınlarıma geldi. Şu an burada olduğunu hiç bilmiyor. Hala bulamadı beni. Gideyim şunu öleyim ben ya. Hadi ya, neredesin? Bulamadı. Yok. Ya abicim videoyu çekiyoruz, hemen bizi mahvettin ya.
Baksana güneş de çok güzel ha. Oo, öldürdü bir kişiyi. Şu taraflarda. Hı. Sonunda ya. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, hemen atlayacağız. Zaten daha on dakika olmuş. Oo, bizim üç numara da buraya atlıyor, iyi. Hemen atlayacağım. Hızlı olmaya çalışacağım alabildiğince. Şuraya konacağım. Oo. Bunlar üf, lük yani. O yüzden ben şuraya atlayacağım. Çünkü silah bulmak gerekiyor. Silah bulamıyorsun, sonra ölüyorsun. Ya aşağı düştük. Her neyse. Silah silah silah. Oba, bizi görmedi inşallah. Ya silahımız yok şu anda. Yukarıya çıkmak için bir yol bile yok ya. Hop çık çık çık. Yakınlarda ses var. Hadi. Ben bugün atlayamıyorum. Bu niye böyle? dört x'te de böyle arkadaşlar. Şunu alayım ben. O yüzden zor oynuyorum. Yani bu hesapta öyle oldu. Bir sıkıntı olabilir. dört x bulduk. Ama işte dediğim gibi hesabımda bir sıkıntı var. Ana. Buldum buldum buldum. Al, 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 al. Bizim üç numara bayılmış. Baygın. Yardım istedi de. Şu an yardım edecek bir durumda değilim. Aha. Şimdi mermisini değiştiremiyoruz. Çok çıkmayı da zaten düşünmüyorum.
Bakıyorum kimse yok. Silah yok. Hiçbir şey yok. Şurada seviye üç kask buldum. Çünkü kask yelek yok şu anda bizde. Aha. Yeleği de bulduk. Adamları gördük. Çıkmayacağım asla. Yani şu taraftan bir baskın yapabilirim. Şimdi benim bas beni basacaklarını çok rahat biliyorum. Oğlum ödüm patladı lan. Öyle bir ödüm patladı ki. <laughs> Ses açtı herhalde. Tövbe yarabbim. Her neyse. Evet arkadaşlar, <laughs> az önceki olanları boş verin. Şimdi arenayı açtım. Arena oynayacağız biraz. Zaten on üç dakika olmuş. Kazanamıyoruz. Adam az daha ben başka bir şey yapacaktım da. Yani. Her neyse. Boş verelim şimdi onu. Gidelim.
Team match, let's go.
Niye böyle oluyor bu? Lan lan.
Team has scored for the first time.
Hop. Aa, düşünemedim onu. Herkes düşünsün ama. <laughs> Şimdi arkadaşlar e-sporcu ve benim gibi iyi oynama taktiklerini şimdi söylüyorum. Oynarken mermi değiştirirken böyle böyle yapmanız lazım. Mesela şu adamı öyle bir öldüreyim. Bakın şimdi öldürdüm. Böyle böyle yapmanız lazım. iki. Durarak ateş etmeyin. Mesela şu.
Şu şekilde ateş etmek. Öyle daha kolay öldürürler sizi. Ee, başka hop böyle kaymanız daha rahat olur. Heh, bir de üçüncüsü arkadaşlar şu. Böyle habere yamulacaksınız. Mesela ben ara sıra biliyorsunuz ki yamuluyorum. Bak şimdi. Ama çok uzun sürede kalmayın öyle. O şekil. Dördüncüsü taktik çok kurmamaya çalışın. Taktik kurmazsanız daha iyi oynarsınız. Bir de bu arenada ee, aslında her yerde söyleyeyim. Yakın mesafede M yirmi dört, A V M ve Kar doksan sekiz gibi başka keskin nişancılarla oynamayın asla. Bir de genellikle headshot vurmaya çalışın. Hop. Aa. Bir de bir taktik var. Ee, bunu öğrendim. Arkanızda ve önünüzde düşman varsa öndekine vurursanız arkadaki de ölüyormuş. Bu gerçek. Ben internette araştırdım ve buldum. Ya
Is in the lead.
yedi kilimiz var, iyiyiz. Bak haberi yere yatıyor.
Expired! Cover me!
Lan basıyorum ama arkadaşlar. Evet. Ya Allah, lobi. Lobiye gidiyorum kardeş. Hop. Lan. Normalde ölmüyorum işte. Elim oraya buraya değiyor benim ya. Yalnız hesabımın gitmesine o kadar çok üzüldüm ki arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bomba desenim bile vardı. O kadar. Mesela şu adamın deseni şey pardon üstünden bile vardı. Şimdi daha kötü bir üstün var.
Target down! Reloading!
Bir de daha az mermili silahlarınızı kullanırsanız daha iyi. Ben <laughs> öyle yapmıyorum şu anda.
Expired!
Merminiz bittiğinizde iki tane oto silahınız olması lazım. Genel olarak. Çünkü silah değiştirebilirsiniz. İkincisi, bir tane adam öldürdünüz, hemen diğer silahınızı alacaksınız.
Killing spree for the blue team!
Aa, niye vurmadı? Sıkıyorum ama olmuyor ya. Evet, yalnız otuza otuz bir olmuş yani.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Oba, canımız az. Tamamdır, şöyle çıkalım.
Be careful. You're losing the game.
The red team is about to win!
Lan lan. İşte böyle sorunlar oluyor işte bende de. on altı kill'imiz var. İyiyiz. Şuraya yatınca var ya, ben o kadar çok kolay öldürüyorum ki aslında her yere yatanları ben çok kolay öldürüyorum. Headshot vurma şansınız daha çok oluyor. Ve o yüzden yatmanızı tavsiye ederim. Bunu kimseye söylemeyin bu sırlarımı. Ki başkaları öğrenmeyip de siz de daha iyi yapın. Hemen oba. Lan. İyiydi bence. on yedi kill güzel maçlardı. yirmi dakika olmuş. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmanız yeterli olabilir. Bir de takip etmeniz yeterlidir. Ee, istek gelmiş. Yani şöyle yapalım. Evet, dediğim gibi videomu beğendiyseniz like atıp abone olmanız yeterli olabilir. Bay bay.